Bugün Cumhuriyet'in kuruluşu ile elde edilen kazanımlar ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'ni savaşın eşiğine getiren AKP hükümeti ise kendi ulusal çıkarlarımızı değil, başkalarının çıkarlarına uygun davranmaktadır. 2002'den beri iktidar olan AKP hükümeti ülkemizin kuruluş sürecinin dayanağı olan ulusal bayramlarımızı da resmi kutlama programlarından çıkarmış ve ulusumuzu bir kimliksizleştirme sürecine sokmuştur.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
İnadına bayramlarda meydanlardayız. Bayramlar da bizim meydanlarda Mustafa Kemal askerleriyiz.
Milli bayramlarımızı yaşatmalıyız. Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bayramlarımızı engellemek isteyenlere karşı gençlik olarak sesimizi çıkarmak, bunları dile getirmek, bayramımızı kutlamak istedik. Ve halkımız da bizi yalnız bırakmadı. Bugün burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Var olsun Türk milleti.
Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Biz CHP Silivri Gençlik Örgütü olarak bu sevinci tüm halkımızla paylaşmak istedik. Yaşasın Türk gençliği.
Bayramların kaldırılmasına inat meydanlara inmeye devam edeceğiz. 30 Ağustos bayramımız kutlu olsun efendim.